Zimaş Zincir ve Makine Sanayi Ticaret Anonim Şirketi 1976 yılında Bursa'da kurulmuş ve Türkiye'de transmisyon zincirlerinin imalatını yapan ilk firma olarak faaliyetine başlamıştır. Hüsamettin Topbaş tarafından kurulan Zimaş, yaklaşık 4000 çeşit zinciri tüm proses aşamalarını kendi bünyesinde tamamlayarak müşterilerine teslim eden tek entegre tesistir. Üretilecek olan zincir çeşitliliğine bağlı olarak lama, mil, kangal, rulo ve tabaka saclar gibi özelliklerde pek çok metal ham madde ile çalışmaktadır. Zincirlerin başlıca parçası olan baklalar, ürün miktarı ve çeşitliliğine göre servo sürücülü fine tool presler, hassas plazma kesim ve lazer kesim ünitelerinde üretilmektedir. Bütün parçalarımızda ısıl işlem uygulanmakta olup, ebatlarına uygun olarak vibrasyonlu yüzey işleme veya çelik granül püskürtme işleme tabi olmaktadır. Zincirlerde kullanılan burç, makara ve pimler son teknolojiye sahip soğuk dövme makinelerinde seri üretim yöntemiyle üretilmektedir. Burada kullanılan kangallar firmamız bünyesindeki fosfat kaplama ve soğuk çekim tesislerinde hazırlanmaktadır. Özel üretim zincirlerde ihtiyaç duyulan burç ve makaralar ise zincir kullanım alanlarına ve talebe göre boru ve millerden üretilmektedir. Bu ürünlerde nihai ölçüleri sağlamak için CNC torna ve dik işleme merkezleri ile talaşlı imalat yapılmakta ve talaşlı imalat sonrası parçalar ısıl işleme tabi olmaktadır. Ve parçaların son ölçü ve yüzey hassasiyeti ise taşlama tezgahları ile yapılmaktadır. Zimaş AŞ olarak bütün yarı mamuller ısıl işlem tesisimizde yer alan kamaralı tip İpsen fırınları, sürekli tip itmeli izotermik tavlama fırınları ile farklı proseslerden geçirilerek istenen yapı ve sertlik derecesine göre sertleştirilir ve sonrasında meneviş işlemi uygulanmaktadır. Isıl işlemi gerçekleştirilen bakla, burç, makara ve pimler Zimaş bünyesinde bulunan tam otomatik montaj makinelerinde zincir haline gelmektedir. Montajı tamamlanan zincirler, pas ve korozyona karşı Zimaş zincir için özel üretilmekte olan yağ ile yağlanır ve paketlenmektedir. Zimaş AŞ, kalite politikasına bağlı olarak ham madde ve üretim aşamasında uyguladığı test ve kalite prosesleriyle müşterilerine kusursuz ürünü ve hizmeti sunmayı görev edinmiştir. Türkiye'nin entegre zincir üretimi yapan ilk ve tek firması olan Zimaş, ISO 9001, ISO 14001, ISO 27001, TSE ISO 1977, CE kalite belgelerine sahiptir. Topbaş Grup Zimaş AŞ ile başlattığı sanayi yolculuğunu sıcak dövmede Topçesan ile, soğuk dövmede zcf ile sürdürmekte ve Türk sanayisine katkı sunmaya devam etmektedir.